Ben şimdi burada gençlere gelmek istiyorum. Bak asıl önemlisi bu. Şimdi bir tanesi sabah şeye gidiyor. Herhalde Anıtkabir'e giden gençlerden bir tanesi bak ne diyor.
Olduğum için çok mutluyum. Ee, gelecekte geleceğe karşı pek bir umudum kaldığını söyleyemeyeceğim. Ee, okuduktan sonra nereye gideceğimiz hiçbir şekilde belli değil çünkü. Ee,
Geleceğe dair umutsuz olduğunu söyledin. Umutsuz olmanı sebep olan nedenler nedir sence?
e, ya ailemde okuyan birçok kişinin e, pek bir meslek sahibi olduğunu göremedim açıkçası. Etrafımızdakilerin de aynı şekilde öyle. Ee, bundan dolayı umutsuzluğa sebep oluyor ve hayallerimiz yok oluyor.
Yani bunu ortak bir kanı gibi yaşıyorlar artık. Bugün C H P son şunu da vereceğim.
Evet.
Gençlerle ilgili şey, e, ya C H P biliyorsun gençler C H P'yi sürüklüyor aslında. C H P gençleri sürüklemiyor biliyorsun.
Aynen öyle. Aynen.
Saraçhane eylemlerinde de gördük. Orada çıkan da bir genç diyor ki ya kardeşim hani biz yabancı ülkelere bizlere çıkış yolu kıldınız ama biz gitmeyeceğiz diyenler de var mesela, buyurun.
Paramız. Bizleri kıskandığınız söyle, söylendi, söylediğiniz ülkeleri bizlere çıkış yolu kıldınız. Ama, ama gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz. Ülkemizi onların altın dişlerinin arasında heba etmeyeceğiz. İşsizliğe mahkum ettiğiniz gençler, gençlerin yanında duranları mahkum ettiğiniz zindanlar sizlerin sonu olacak. İş dedik, aş dedik, duymadınız.
Ya siz bu gençlere ne vaat ediyorsunuz? Bir kere sizin buna ilişkin bir cevabınız var mı? Bak sen boş ver Ekrem İmamoğlu'nu ya tamam ama sen diyorsun ki Ekrem İmamoğlu suçlu. E tam suçluysa o zaman niye belediyelerin kreş yapma veya yurt yapma hakkını elinden almak istiyorsun? O zaman suçu kreş yapmak, yurt yapmak mı tam olarak?
Aynen öyle.
Sen, sen gençlere ne vaat ediyorsun?
Aynen öyle. Bahar, şimdi diyelim ki bir seçim kararı alındı veya iki bin yirmi sekizde normal zamanında yapılacak. Şimdi sen bugün seçimde, seçim için meydanlarda ne vaat edeceksin? Şimdi düşünsene, tek haneli enflasyonu o zaten standartımızda var yani, o zaten söyleyecek Allah'ın emri tek haneli enflasyona düşüyoruz diyecek. Ne vaat edeceksin? Bu sefer diyemeyeceksin ki işte e, Kandil'le bir e, şeyde diyemeyeceksin, ilişkide diyemeyeceksin. Gençlere özgürlük diyemeyeceksin. Ya zaten sıkıntı buradan çıkıyor. Gençler, gençler yaşıtlarının o yüzde on beşlik tayfa var ya, Onların çocuklarının yaşam tarzını gördüğünde, şimdi Diyanet İşleri Başkanı'nın kızı çıkıyor diyor ki işte bilmem ne yirmi tane ülke gezdik diyor, bilmem ne oldu diyor. Bunları gezemedik diyor, şey, işte diyor kızımın içinde kaldı. Hani bu nasıl olur diyor, böyle bir şey. Üzüldü, gidemedi işte. Zimbabwe'ye gidemedi. Örnek veriyorum. Ya diğer tarafta çocuğun ayakkabısı yırtık, babası ikinci bir ayakkabıyı alamıyor. Şimdi böyle bir uçurumun olduğu yerde artık bu insanlar yaşadıklarını, yediklerini sergilemekten, görgüsüzce anlatmaktan hiçbir şey duymuyorlar. Utanç duymuyorlar, ar duymuyorlar. İşte zaten bunun için bu kadar insanlar ayaklanmış durumda. Diyor ki birisi benim hakkımı yiyor. Birileri benim hakkımı yiyor diyor.
Ya da sen o kadar çok yiyorsun ki bana hiçbir şey kalmıyor diyor.
Şimdi, almıyor diyor. Şimdi ço-, çocuk nüfusunun yü-, şimdi iktisatçıların hepsi sosyolog gibi oldu gerçi. E, çocuk nüfusunun yüzde yirmi beşi düşünebiliyor musun? Aç giriyor yatağa. Yüzde on iki buçuğu proteinle beslenebiliyor. Bugün Bahar sen bir şey istersin, alamazsın, nefsini köreltirsin, kapatırsın konuyu. Ama yeğeninle bir yere gittiği zaman, sana dediği zaman teyze bana bunu alır mısın? Veya dönüp de başkasına işte anne bana bunu alamadığında o insanı böyle yarıyorsun ortadan ikiye. Ve insanlar şimdi bunun sıkıntısını yaşıyorlar kendi içlerinde.
Tabii canım, doğru.
Eskiden köylerde aman oğlumuz, aman kızımız büyük şehirlerde üniversite kazandı diye davul zurnayla gönderiyorlardı. Şimdi kiralar ortada, yurt fiyatları da ortada, kitap fiyatları ortada, servis fiyatları ortada, yaşamın zorluğunu ortada. E şimdi gidemiyor, gelemiyor. İnsanları resmen yaşamdan kopartıyorsunuz kardeşim. Yaşam, dünyanın en kötü internetini en pahalı paraya veriyorsunuz. En pahalıya. Düşünebiliyor musun? Bunlardan bir tanesi Türk Telekom. Biz bu kadar vergi toplayıp sıkıntı çekerken parasını kur korumalı mevduatta katlıyormuş. Kur korumalı mevduatta, sen biliyor muydun bunu? Türk Telekom parasını kur korumalı mevduatta katlıyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Biz bunun için mi vergi veriyoruz? Bunun için mi bu kadar kendi soframızdaki lokmamızdan kısıyoruz? Çocuğumuzun giyeceğinden, yiyeceğinden kısıyoruz.
Ya ben bugün Mozart'lı yoldan sonra artık şeyi bıraktım.
O bitmiş artık.
Mantıken.
Canım, film, film kopmuş zaten orada, ben sana söyleyeyim.
Yani film bence, ben Mozart'ta filmi kopardım artık yani bence. Yani mantık mantık yok. Bam bam var ya. Şimdi haberde ekonomi yönetimine güven yüzde yirmi beş.
Buna, buna da
AK Parti'nin her ay değişik konularda yaptığı kamuoyu araştırmalarda Nisan ayı raporu tamamlandı. Besti Karalar yapmış ekonomim nokta com'da. Burada çıkan şey şu, mesela yolsuzluk yapıldığını düşünmüyorum diyenler İmamoğlu'na mesela yüzde otuz altı nokta yedi, düşünüyorum diyenler yüzde yirmi sekiz buçuk, dava sonucunu görmek gerekir diyenler yüzde yirmi beş buçuk, işte yüzde dokuzda fikir belirtmiyor falan. Seçmenin yüzde dokuz nokta yedisi, ha şey yüzde altmışıysa e, AK Partili seçmenin bu karışmış yapıldığını düşünüyor. Anlamadım. Boykot çağrıları vesaire var. Ama burada en önemlisi ekonomi yönetimine güven yüzde yirmi beş diyor. Yani çok çok önemli bir şey bence.
Ee, anketi muhtemelen Ekonomi Bakanlığı'nda yapmışlardır. Bu bile çıkmaması lazım. Bu bile çıkmaması lazım. Bir kere bak şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı var. Hazine ne yapar? Para verir, para saçar. Yani saçar derken işi bu, para vermek. Maliye nedir? Sürekli olarak bir iktisat yapmak. Sürekli olarak bir tasarrufa gitmek. İkisinin zaten aynı yerde olması gaza ve frene aynı anda basmayla eşdeğerdir. Bir kere yanlış ilk buradan kaynaklanıyor. İkisini ayıracaksın. Senin maliye politikalarınla para politikalarını bir ayıracaksın her şeyden önce. Bu ülke ne çektiyse son beş yıldan beri maliye politikaları adına zerre adım atılamamasından dolayı çekti. Para politikasında bak faizi yüzde dokuza düşürdük, sekiz buçuğa düşürdük. Elimize ne geçti?
Zaten bizim devletle olan ilişkimiz artık bu. Para ver, para ver.
Bu kadar. Bu kadar.
Hesap verme, para ver.
Ya baş, başka hiçbir şey yok.
Para ver.
Bir de işin kötüsü ne biliyor musun?
Aynen.
Yetkiyle sorumluluk arasında bir illiyet bağı yok artık. Yani sınırsız sorumsuz, sorumluluk ve gram sorumluluk şey yetki sorumsuz şey sınırsız yetki ama gram sorumluluk yok. Hiç kimse verdiğinin, hiç kimse yaptığının sonucu ne olursa olsun bu milletin sırtına ne kadar yük bindirirse bindirsin gram hesabını vermiyor. Ve bunun neticesinde de işte bu şekilde kendini bilmezce ortaya atılıp hala bir şey yapacakçasına e, taahhüt veren bir yapı ve e, şey içindeler, duruş içindeler. Ben de iddia ediyorum, diyorum ki Türkiye'nin ekonomisini bu ekip kurtaramaz. Türkiye'nin ekonomisini bu ekip bir adım ileri götüremez. Ben bunu iddia ediyorum. Ben bunu e, hatta para analizdeydi herhalde bir yazı yazmıştım. Mehmet Şimşek geldiği gün, hoş geldin güle güle Mehmet Şimşek diye bir yazı yazmıştım. Çünkü olmaz. Kadroları var. Kadroları bile kendi getirmedi. Gaye Erkan'la o zaman biliyorsun Merkez Bankası Başkanı olarak Gaye Erkan geldi. O zaman Mehmet Şimşek'in seçimi değildi. Kadrolar da Mehmet Şimşek'in seçimi değildi. Onun için de dedim ki bugün baktığında Mehmet Şimşek düşün, kulübe başkan oluyorsun, teknik direktörü sen seçemiyorsun.
Yani.